Astana'da C I C A Genel Merkezi açıldı. Kuruluşun temsilciliğinin açılış törenine Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev katıldı. Kasım-Jomart Tokayev ve C I C A Genel Sekreteri Kayrat Sarıbay yeni genel merkezin anıt plakasını birlikte açtılar. Ardından Onur Kıtası kuruluşun bayrağını törenle gönderi çekti. Devlet Başkanı'na çalışma alanları, ofisler, açık ofis alanı, tercüman ofisi, başkanlık salonu ve müze kütüphane alanı gösterildi. Devlet Başkanı C I C A Genel Merkezi'nin Astana'da açılmasının önemli ve tarihi bir olay olduğunu vurguladı. otuz yılı aşkın bir süre önce Kazakistan Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nın kurulmasına öncülük etti. Bu soyu girişim bölgemizde istikrar ve güvenliği pekiştirme çabalarını birleştirmek için ilerleye doğru atılmış zamanında bir adım olarak uluslararası toplumdan geniş destek gördü. Biz her zaman yalnızca işbirliği, karşılıklı anlayış ve diyalog geliştirmenin kalıcı barış, istikrar ve refaha ulaşmamızı sağlayacağına inanıyorduk. Günümüz koşullarında C I C A'nin güveni güçlendirme ilkesi her zamankinden daha günceldir. Asya'nın yaklaşık yüzde doksanını kapsayan ve dünya nüfusunun yarısından fazlasını temsil eden C I C A, gelişen uluslararası ilişkiler mimarisinin önemli bir unsurudur. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, artan jeopolitik gerilmelerin ve çok taraflılık ilkelerinin zayıflamasının hem bölgesel hem de küresel istikrar için ciddi zorluklar teşkil ettiğini belirtti. Devlet Başkanı ayrıca Kazakistan'ın kapsamlı siyasi ve ekonomik reformları kararlılıkla uygulamaya devam ettiğini vurguladı. Devlet Başkanı ülkenin enerji, ulaştırma ve dijitalleşme alanlarındaki altyapıyı aktif olarak geliştirme çabalarına özellikle değindi. Kasım-Jomart Tokayev tarımın geliştirilmesine, ekonomik çeşitliliğe ve gıda güvenliğine katkı sağlayan stratejik bir öncelik olarak tanımladı. İklim ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerine uygun küresel değer zincirlerin bir parçası olan güçlü ve sürdürülebilir bir ekonomi kuruyoruz. Uzun vadeli hedeflere ulaşmak için uluslararası ortaklarımızla yakın işbirliği içinde çalışmaya kararlıyız. Bu vesileyle önemli stratejinin hayata geçirilmesine katkı sağlama konusundaki diplomatik çevrenin özel rolünü özellikle vurgulamak isterim.